Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Skibidi Toilet'ın yeni bölümlerine tepki e, videosu çekiyorum. Aslında ben arkadaşlar altmış sekiz part bire kadar biliyorum ama altmış sekiz part biri izlemedim.
Tabii efendim.
Sonra altmış sekiz part iki var ve altmış dokuz part bir var. Onları hiç izlemedim.
Tabii efendim.
Şimdi sizinle beraber izleyeceğim ama altmış yedi Ee, bütün bölümlerini izledim. Yani altmış yedi part bir, part iki, part üç ve part dördü izledim. Ee, ama son gelen üç bölüm izlemedim. İsterseniz şimdi başlayalım. Buraları biliyorum. Burada Dafuk var. Bakın şurada hatta iki kişi var. Bunu e, sezon yirmi ikide kim olduğu gözüküyor. Sezon yirmi ikide e, eğer tekrardan çekmemi istiyorsanız bu videoya e, altı like gelsin. altı like çekeceğim. E, sezon yirmi ikinin tepki videosu altı like. Bu sefer de şurada. Bakın burada arkadaşlar.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it!
İnşallah bu sefer sesim güzel gelir. Sesim geliyor sesim. O tokat çok iyi ya.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it!
Ya o ahtapot gibi her yerinden bir kol çıkıyor arkadaş. Ya bu Speakerman'in en güçlü ışını, lazeri, sen bundan nasıl bu kadar az hasar alıyorsun? Bir de klon. Demirden misin artık birader? O pompalı kameramanın bindiği araç
Şimdi ananı laciverde boyadım.
kırılıyordu diyelim aynen. Yok oluyordu. Kırılıyordu, paramparça oluyordu. Burada onun lensini yutuyordu bilim adamı. Toilet tabii klon. Sonra televizyonunu açıp ona kırmızı ışın tutuyordu. Sonra Speakerman'ı kurtarmaya çalışırken ağır bir hasar alıyordu kalbinden. Ya kendini niye yutuyorsun? Allah'tan Titan T V Man geldi de. Eğer Titan T V Man gelmeseydi iki Titan da ölebilirdi.
Hər kəsə salam. Otuz üç yaşım var.
Çok iyi ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Konuşmayı unutmuşum da biraz. Da lens veriyor. Burada bir daha bıçaklamak yok diyor. Çünkü kırk yedide e, Titan Speakerman parazitliydi ve Titan T V Man'in ekranını e, bıçak saplayarak kırmıştı. Ondan sonra zaten T V Man kaçmak zorunda kalmıştı. Gerçek bilim adamı Skibidi Toilet.
Bir şey diyeceğim. Şu yandaki kameraman madem kapıları açabiliyor, burada niye acaba şey yapmıyor? Orada açsa, bu Furman de galiba adı. O öğlenin şimdi kafası koptu. Belki o da içeri girebilirdi ve daha güçlü olurduk. Ama yapmadı. Neden yapmadı bilmiyorum. Ama kapıyı o açtı bize. Tamam, şimdi altmış sekiz. Burada kapı kapanıyordu. Titan T V Man acayip güçlü ya. Ya acaba bir şey diyeceğim. Skibidi Toilet altmışta Astro Toilet gelmişti yani. Ee, ve Titan T V Man'in karşısında hiçbir Skibidi Toilet duramıyor. Yani acayip güçlü. Acaba Astro Toilet'ların boss'u falan gelip T V Man'le kapışacak mı? Yani ikisinden biri acaba büyük bir hasar mı alacak? Ya da ikisinden biri ölecek mi? Ya da ne olacak? Yani olabilir aslında, olmayabilir. Yani yüzde yüz değil. Yüzde, yüzde kaç diyelim? Yüzde otuz diyelim. Aynen. Çünkü Titan T V Man'in yani karşısında durabilen Skibidi Toilet hiç yok. Tabii bilmediğimiz varsa onu bilmiyorum. Şu an bil-, benim kendi bildiklerimi söylüyorum. Acayip güçlü ya. Böyle olursa çünkü Titan T V Man hiçbir şey yenemiyor. Yani büyük ihtimal Astro Toilet'lardan bir boss gelebilir. O Titan T V Man'e kafa tutabilir. Sonra ikisi savaşabilir. Bilmiyorum. Ama olabilir belki. yüzde yüz ihtimal vermiyorum. Hatta yüzdelik ihtimalle vermiyorum. Olabilir, olmayabilir. Hı. Ben burayı bilmiyorum işte. Orası ne? Bu ne lan? Aa, bu işte lan kapıları açan. He, bu herif. O hain olan değil miydi? He, biz de eskiden hain diyorduk buna.
Sen. Onu Dafuk acaba bir şey mi verdi lan? Elinde bir şey var gibi. Bir dakika. Ha, ses kapattım yanlışlıkla. Onun elinde bir şey var gibi. Oraya bir bakacağım bir daha. Aynen elinde bir şey tutuyor. Aynen elinde bir şey var. Evet, kart gibi bir şey var. Şurada da gözüküyor. Cebine koydu. Bence onu ona Dafuk verdi ya. O ne lan? Gitme diyor. Skibidi Toilet'ların upgrade aldığı yer mi lan bura? Hayır atma roket. Lan o, o ne, bir dakika bir dakika bir dakika. Dafuk. O ne? Tam buraya bakarken recording error diyor. Ee, transmission error diyor. Bu Dafuk'un ne işi var burada? Yeşil ışık Dafuk değil miydi? Dafuk Dafuk ne yapıyor lan orada? Dafuk hain mi lan yoksa? Ama o zaman niye bize yardım etsin hainse? Ulan <laughs> Birikim lan hareket çekiyor. Dafuk hain olsaydı bize yardım etmez. Hayatımızı kurtardı. Yani. Ha, ikinci kez hayatımızı kurtardı. Large kameraman. Ama bayağı hasar almış. Ölecek mi? Lensini verdi. Hayır ya, öldü. Onu kaybetmemiz çok kötü oldu çünkü çok güçlüydü. O bize yardım ediyordu. Belki ileride çok güçlü Skibidi Toilet'lar çıkabilir ya. Bak burada kesin bir şey var. Kırmızı. Şimdi son bölüme geldik. Ne oluyor? Nasıl? Jump scare yedim. Wolverine misin sen birader? Lan! İnsan var, bir dakika. İnsan ne alaka?
İnsan ne alaka lan? Biz şu an hangi kameramanın gözünden izliyoruz? Galiba pompalı kameraman. Aynen. Arkanda tuvalet var. Niye saldırma tuvalet? La sen niye yanıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bu şey kapıyı açan mı? Aynen. Ya elinde kart var. Kart var. Bakın arkadaşlar, elinde kart var. Ya da bir cihaz var. İskelet tuvalet. Ha. Ya bakın. Burada kan var. Kesin bunun arkasında kocaman bir şey var ya. Burada niye kan olsun yoksa? Ömür tuvaletler var. Kesin bunun arkasında bir tane can... No. Bu ne lan? O bu bildiğin insan gibi. İçini de kafasını deşti. Ne oluyor lan? Kaç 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 kaç. Kaç abi, kaç kaç kaç. Kapa kapa kapıları kapa kapıları kapa. Oha, o ne lan? O zaman dans. <laughs> Kurtulduk, hemen dans. La. Bu kapıları kırıyor. Kaç. Kaç. Wooferman uçuyor tabi. Yok lan, Speakerman. Wooferman ne? Speakerman. Koşun lan. Kapatma. Allah. Koşun lan. Kapa kapa, boş ver. Başımız belaya girecek. Tamam. Lan niye, ne oluyor? Duvarı kırdı. <laughs> Aa, kavga çıkacak. Ha, iyi tamam. Ha, oldu mu şimdi? Ve bölüm burada bitiyor. Arkadaşlar e, sezon yirmi iki çıktı biliyorsunuz. Ona on dört dakika. Ona tepki vermemi istiyorsanız bu videoya en az altı like gelirse tepki çekeceğim. Haydi görüşmek üzere. Hoşça kalın.